Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Murder Mystery 2 hilesini göstereceğim arkadaşlar. Evet, yanlıştınız ya, he, ya yalan söylüyorsun falan. Ama arkadaşlar öyle bir şey yok ve bu para hilesi, elmas hilesi değildir arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Birinci şeyimiz ise bu Murder Mystery Code hilesi değildir arkadaşlar. Ama bunu çoğu kişiniz biliyordur arkadaşlar. Şu tuş arkadaşlar. Bu tuşu biliyor musunuz bilmiyorum ama bu tuşa basınca ekranda şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ay. Şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu hileyi yapmanız için bunu yapmanız, bu şeyin çıkması gerekiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar az önce arkadaşlar arkadaşım istek at trade attı, bakalım galiba bize bıçağını gösterecek. Evet. Yok, bu değil. Arkadaşlar katil oldum ben şimdi. Herkesi öldürdükten sonra geliyorum. Arkadaşlar herkesi öldürdüm ve arkadaşımla kaldık. Şimdi oyunun bitmesini bekliyorum. Evet, herkesi çabuk bitirdim. Şimdi biraz sonra hilemize geçeceğiz. Şu süre bitsin. Bitti. Ama birisi var arkadaşlar. Ya ulan. Pusmuş ya. Lanet olsun ya. Şimdi duvar hilesine geldik arkadaşlar. İnşallah bu haritada çalışır. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar az önce söylediğim gibi öncelikle şu tuşa basıyoruz. Ve dediğim gibi duvara yaklaşıyoruz. Arkadaşlar örnek vereyim. Şuradaki duvara yaklaştım. Mesela geliyorum. Hop. Arkası gözüküyor. Gördünüz mü? Alın hile adam. Hile. Buyur abi. Mesela burada deneyelim arkadaşlar. Duvara yaklaştım arkadaşlar. Sonra kamerayı duvara doğru yaklaştırıyorum. Bir saniye. Geçirdim şimdi. Bakın buyur abi. Hile. Hile. Buyur. Ekran geçiyor böyle bakın. Buyur. Bunu yaptıktan sonra Murder Mystery'deki böyle bazı duvarlarda çalışıyor tabii ki de. Böyle geçirebiliyorsunuz. Buyur. Mesela diyelim siz innocentsiniz. Katil arka göremiyorsunuz. Acaba arka taraftan mı diyorsunuz? Geliyorsunuz buradan bakıyorsunuz. Aha katil orada diyorsunuz. Kaçıyorsunuz. Evet. Bunu gerçekleştirmek mümkün.
Evet, şimdi üçüncü şeyimize geliyoruz arkadaşlar. Bu da artistlenmek için arkadaşlar. Arkadaşlarınıza artistlenebiliyorsunuz. Yani doğru, ölünce de gösterebilirim bunu. Yani mesela kazandınız diyelim. Sadece oturmayın. Herkes böyle oturup bekliyor. Öyle yapmanıza gerek yok. Hani artistlenince hareketler var ya. Oturup kalıyorsun falan Murder Mystery'de. Oynayanlar bilir. Ve şimdi harekete geldik arkadaşlar. Artist hareketine. Şöyle oturuyoruz. Oturduktan sonra yine bu tuşa basıyorsunuz. Ekranda böyle bir şey çıkıyor. Sonra mouse'u çevirince böyle dönüyorsunuz. Katil önünüzde ya. Katil önünüzde ya. Hemen böyle etrafına dönüp böyle artistlenebiliyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. Dönebiliyorsun işte. İyi. Arkadaşlar bir de Murder Mystery'de güncelleme gelmişti. Ve tabii ki de önceki şeyde bekleme alanında gibi önceki konuşamadım ya. Önceki bekleme alanında böyle gizli yer vardı. Murder Mystery oynayanlar bilir, böyle kenardan giriyordunuz. Şimdi bu yeni güncelleme geldi ya. Yeni güncelleme geldikten sonraki özel yeri göstereceğim arkadaşlar. Hemen size göstermek için resetimi çekiyorum. Gidiyorum. <laughs> Yeni güncellemedeki bekleme alanı. Burada şimdi gizli yeri göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi hediye kutularının arkasına gideceksiniz arkadaşlar. Orada gizli yer var. Bakın izleyin. Şimdi bakın. Şu tuşa bastım. Şöyle bakın orada bir yer var. Gördünüz mü? Bakın şurada bir çizgi gibi bir yer var. Hemen kafa kamerasına geçiyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Şuradan. Şuraya gireceğiz biz arkadaşlar. Bakın şöyle yan yapıyorum. Arkadaşlar şuradaki yere gireceğiz az önce dediğim gibi. Hemen buradan ileri hemen kafa kamerasına geliyorum. Bakın buradaki yere gireceğim. İleri tuşuna bastım ve özel yer. Buyur abi. Özel yer. Oyun yapımcısı yine. Ve az önce nasıl girdiğimizi gösterdim. Mesela burada da duvar hilesi oluyor arkadaşlar. Bakın arkasına geçebiliyoruz. Aa, oyun başladı. Oyun bitince söylerim. Bakın ne olacak. Innocent tabii ki. Hemen resetimi çekiyorum. Size anlatmak için. Nasıl gidildiğini de göstereyim size. Elimde telefonla videoyu çekmek çok zor ya. Ama maalesef tuşları göstermem için. Evet. Hemen buraya giriyorum. Şöyle hemen girdim buraya. Bakın burada da işe yarıyor. Bak mesela arka tarafı görebiliyoruz. Şu benim dikkatimi çekti. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şurada bir üzgün yüz var arkadaşlar. Yani üzgün mü sinirli midir nedir? Şöyle bir yüz var arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Tam burada. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Nedenini biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Şurada oynanan harita olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Şu taşlı yer. Geldik videomuzun sonuna. Aşağıdan videoyu beğenin, abone olun, zil tuşuna basın. Yeni videolar, yani böyle bunun gibi videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Oha ismim <laughs> oha, öyle bir açıya gelmiş ki benim ismim gibi duruyor Atan Berk. Neyse. Arkadaşlar yeniden söylüyorum. Like atın, abone olun, zil tuşuna basın. Yeni bunun gibi videolar devamı gelecek arkadaşlar. <laughs> Sizleri seviyorum. Bir daha görüşmek dileğiyle. Bay bay.